Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük hepinizi. Yine muhteşem ve harika bir videoyla sizlerleyim. Sevgili takipçilerimiz, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine yepyeni ve muhteşem görüntü geldi. Sosyal medyada gündem olan oyuncu Halil ve Sıla'dan aşk dolu fotoğraflar, özel görüntüler geldikçe sizlere sunacağız. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin. Sosyal medyada gündem olan oyuncu Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çifti beraber görüntülendi. İki muhteşem isimin beraber görüntülenmesinin ardından daha sonra ayrı ayrı mekandan ayrılması herkesin dikkatini çekti. İkili mekandan ayrı ayrı ayrıldıktan sonra yeniden evde beraber buluştular.